Herkese merhaba. Bugün Minecraft serimizin 3. bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanımda bir oyuncu var. Konuş bakalım. Evet Buğra, seni bekliyoruz.
Sen kaçıncı bölümü seyrediyorsun?
Ben seyretmiyorum, ben izliyorum. Aman çekiyorum şu an. Evet arkadaşlar. En son. Kanki.
Efendim.
Şu an videodayım.
Gerçekten mi?
Yemin edebilirim şu an. Hadi. Konuş bakalım. Nasılsın?
İyi. Sen nasılsın?
Ben deyim. En son biz arkadaşlarla işte bak evimizi yapmıştık. Keşke oyuna girebilsen. Müfe yani. Şimdi şöyle bir etrafımıza bakalım. Lan? Ha. Arkadaşlar. İlk hatırlatırım ki bir önceki bölümde bir olta yapmıştık. Balık tutacaktık. Ama sürekli balık gelmiyordu. Size bunun cevabını yazar mısınız diye sormuştum. Ama hiç yazan olmadı. Çok kalbimi kırdınız. Buyur abi konuş lan.
Konuşuyorsun.
Ses geliyor mu?
Ha, konuş. Ha, değil mi?
Tabii ki de yani. Şimdi şu an balık tutuyoruz. Böyle zıplaya zıplaya. Balık Allah. Hop. Gel balık, gel balık, gel. Gel. Neyse. Şimdi gidelim bakalım bir eve. Bir uyuyalım, bir yağmur dinsin. Uyuyalım bakalım, eve doğru gidelim. İneği de görmüyor değilim. Ama zaten elimde gördüğünüz gibi. Şöyle uyuyabiliyor muyuz? Sabaha. Orada odun var. Şöyle bakayım. Ha şey diyecektim. Neyse arkadaşlar. Lan. Ha arkadaşlar bu arada bak ben yanlış mı map'e girmişim? Çok özür dilerim, yeni fark ediyorum. Ben bizim seride oynadığımız map'e girip hemen geliyorum arkadaşlar. Bay bay. Geldim.
Abi videoya bakayım mı?
Ay bakma, daha koymadım, çekiyorum.
Kanki.
He.
Sen şu an eski bölümleri mi izliyorsun?
Evet.
Evet, ben de elimde demir kılıç etrafa bakınıyorum. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde kafalık ve pantolon yapamadığımız için <coughs> sinir patlaması yaşamıştım. Evet, bir yanlış map'e girdiğimizi şöyle demirlerimizden İki tane demirimiz var. Kesin ben körüm ama. Buğra sen de mi konuş bakalım abi bir şey de. Senin kanalın var mı?
Yok ki.
Neyse sana kanal açmayı gösteririm. Zaten arkadaşlar yakında kanal nasıl açılır öyle bir video daha çekeceğim. Salaklık yaptım ya. Neyse. Arkadaşlar zaten evet, şu an video çekiyorum.
Video mu çekiyorsun?
Alttaki Stronghold'u gören var mı bilmiyorum ama. Çok gidin gidesim var. Şimdi bu bölümde madene ineceğiz arkadaşlar. Ve bu sefer video içinde madene ineceğiz. O kadar derinleri olmasa bile. Ama bu kadar değil herhalde. Şimdi gidip bir torç yapalım birazcık. Evet, büyücü evimiz çok iyi geliyor insana. Şöyle. Şimdi kömürlerini çalalım. Şuna 10 tane verelim. Hop 10 tane. Ha, şurada. Stick de alalım şöyle. Birazcık da şöyle odun alalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şunları hemen yerin. Allah, şunları değil, bunları. Ay. Hadi sandığımızı koyalım. Evet, şimdi torçumuzu da yanımıza aldık mı? Burada sanırım sesin kesildi. Alo. Orada mısın?
Evet.
Şu an arkadaş video seyrettiği için. Biz az önce nereye girdik be? Dolaştım arkadaş. Neyse. Şurada bir maden vardı sanki. Ama neyse ya. Şuradan maden girişi var.
Bu madeni tanıyorum. O yüzden girmeyeceğim. Nasıl bir maden olduğunu biliyorsunuz, anlarsınız yani nasıl bir maden olduğunu. Şöyle bir etrafımıza bakalım. Bir maden. Az önce bulduğumuz maden nereye gitti be? Kesin dibinden geçiyorum ama şu an görmüyorum. Abi gerçekten sinir oldum ya. Ah. Oo. Neyse artık kendimiz kazacağız yani. Bu mu? Ha, o annem bulduk be sonunda. Hop hop. Bu mu? Bu muydu lan? Bu muydu lan maden dediğin? Şöyle bir kazalım bakalım. Alo. Aha. Alo. Alo. Değil mi? Alo. Bir dakika.
Ben bu
Geldin mi? Sesin gelmiyor. Videoyu durdur.
seni unuttum, beğendim.
Tamam.
Tamam.
Şöyle bir uyuyalım.
Ben mus.
Ben videodayım, muz deme. Şöyle geçelim hemen.
Evet, tamam.
Şöyle hop. Hadi. Ah, geçtik şöyle. Hop. Şöyle. Evet, hep burada doğuyoruz. Sıkıntı bastı beni. Şöyle ilerleyelim. Ay. Bu sefer başka bir maden deneyeceğim. Yani ne zıpladım arkadaş. Şöyle kendi yaptığım bir maden. Şöyle hop taş çıktı. Hemen şöyle kazalım.
Hemen şöyle. Ne kadar akıllıyım ya. Heh. Şöyle gidelim hemen. Aha, demir bulduk. Yes. Bırakmam, alırım. Hop. Hop demirleri. Hoppacık. Şu kömürleri de alalım. İyi başladık. Hani en azından videodaki madene. Şöyle gidelim hemen. Şöyle. Aslında evde bol bol kömür var ama ben yine de alıyorum. Bu kadar yeter bize. Gittin mi? Orada mısın? Alo.
Buradayım, buradayım.
Tamam. Şöyle.
Videosun.
Hı hı. Daha bitirmedim. Arkadaşlar bir anda video kapanırsa gigabyte yetersiz kalmış demektir bu. Hani boş durmayın. Neyse arkadaşlar, 3. bölümün ilk partını burada bitiriyoruz. Maden arayışımızı burada sona erdirdik. Çünkü arkadaşlar sadece demir bulduk. O kadar şey yok yani arkadaşlar. Evin etrafında bir dolaşımı yapalım. Şöyle indiğimiz maden şurası. Şurada videoyu bitirelim. Herkese görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Evet hadi.
Abi, ikinci parti yeni mi çektin sen şimdi?
Görüşürüz. Tata.